Limon Tayfa ile Liars Bar. Edixor bunu niye bu kadar geç yaptı ya?
Bana oradan bir duble
Yok, girmedim. Mia'da girmedim. Maresa'da girmedim arkadaşlar. Bugün bir Maresa'ya girip kayıt alacağım galiba. Ama emin değilim. Zaten.
Rakı yolla.
Şöyle bir tane de benden. <laughs> Gerizekalı. Ayran var mı? Çay var mı ya çay?
King.
Ne oldu şimdi orada kazanmış mı olacak
Yalanını da yok, yalanını da görebilir.
Yalancı.
Ne?
Oo.
Yalan söyleme, 3'tesin. Bayağı sıkıntı.
Tamam söylemem.
Queen.
Yalancı.
Hatırlamıyorum ki ama.
My first rodeo. Two kings.
Ya Two Kings mi?
Ya yalan söyleme riskini alamaz ya.
Ha?
Alamaz, alamaz.
Bence yapmazdır deyip girmiş olabilir.
Doğru, doğru.
Yalancısın. Ne olur. Ah siktir. Lan ben seni cesaretli sanırdım.
Değil, Biliyordum.
Gözümün içine bak. Gözümün içine bak. Senin için yaşayacağım lan. Senin için yaşayacağım.
Two aces.
İki tane çay alabilir miyim?
Three
Bir tane de benden kardeş.
Hadi lan oradan abartma.
Oy doğruysa.
Bak.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
One king.
Ulan çok iyiydi.
Liar.
Hayır! Şerefsiz! Götünde patlasın o zaman. Sağ tarafımda sen mi oturdun? Pislik herif.
Şans olur şans.
Hop! Hadi bakalım.
Bir de benden.
Queen.
Fulya abla direkt üfürdü bak. Geçen el ben birini boş...
Bakışa bak bakışa. Liar!
Liar.
Oy! Büyük racon. Tata! Doğru.
5 ay mı?
Two aces.
Kaç tane attın ablacığım?
2 tane attım.
Bir tane de benden.
One ace.
Panikle bak ya.
Huh?
Yalancı.
Oo! Patates!
Gözlerim görmüyor.
Artık burada kurtulma şansın çok az Johnny. Oo!
Oo.
Ne demek ha?
İyi oyna. Doğru oyna.
One king. One king.
One king.
Fulya abla kesin doğru söylüyor ya.
Benim tanıdığım Bedo bu riski alır.
Abla rolün ne?
Cenaze levazımatçısı.
Yalan söylüyorsun.
Oy bakalım. Oy helal helal.
Yakaladı. Oy.
Ölün lan artık. Ölün. Abi bunu da ben söylüyorum.
Güzel bence.
Two queens. Liar.
Hayır! Siktim seni.
Bring it
Ölmek istemiyorum. Babo. Bu büyük yalan. Bu çok büyük yalan işte.
Ölmene gerek yok bence.
Liar.
Helal olsun be.
Ya.
Büyük yalandı.
Hakkınızı helal edin. Bay bay.
Hadi siktir git buradan. O zaman tatlı bir başlangıç yapalım. Ne dersin?
One ace.
One ace.
Biraz önce doğru çıktı. Açmayacağımı düşünerekten yalan söylüyorsun.
Aa, patates! Ya of ya! Hayır, ölmemem lazım. Ölmemem lazım.
Guess who wins?
Three aces.
Aman aman.
Liar.
Yalan söyledin yine. İki ace bir joker atmadı.
Hep bunu gerektirir.
Joker dedim ya. Ölmemem lazım ya.
Abi gittim bence.
Hayır gitmedim, hayır gitmedim. Bana da vereceksin 5/6. Bana da vereceksin ya. Guys.
Tekrar selamlı. Hop hop hop.
Hey.
Hadi bakalım.
Buyurunuz arkadaşlar.
Queen. Liar.
Ulan, ulan. Merak etmeyin. Bu iş bu kadar erken bitmez.
Vay vay vay.
Three queens.
Ben de üçlüyüm şöyle kardeş. Hadi bakalım.
Bu arada abartma.
Evet, bir bokunu çıkardın gibi Johnny.
Someone's feeling
Abla.
Three Kings.
Abla.
Bence devam et.
Liar.
Yalancı.
Aa, patates.
Hadi bakalım.
Aces.
Net yalan.
<laughs> Bence de net yalan.
Net yalan bu.
One king.
Bu da fake.
Kings.
Bu da fake. İlklerin hepsi fake. Oo, bu da fake.
Vur o zaman.
Öyle fake demek kolay. Açabiliyorsun.
Aynen öyle.
Liar.
Hayır ya. Niye bana denk geldi ya?
Bir bak, Şahin'in karakterinde bir
Ne demek lan ablamın iyi oynadığı sayılı oyunlardan biri? Ne demek oldu? Ben her oyunu iyi oynuyorum. Özellikle parkur oyunlarını.
baboli bakışı yok mu?
Evet,
Böyle bak bir çatı kaş.
Three kings.
Ya. Ya.
Three cards. Liar.
Liar!
Hayır ya, hayır ya, hayır ya.
Selam, hoş geldin.
İyi, helal.
Three queens.
Ben güveniyorum.
Oha! Mümkün değil.
Parkur oyunlarında çok iyiyim.
Mümkün değil.
Devam et.
Mümkün değil, mümkün değil.
Liar.
Helal be.
Ben yalan söyledim ya.
Mal.
Ama Joker varmış.
Just another
Joker.
Ya gittim ben ya.
Oo.
Ben daha ne yalan söylerim, ne yalancı
Buyurun.
One ace.
Chained Backrooms evet işte en iyi o. Bak ne diyorum, parkur oyunu. En iyi parkur oyunları oynuyorum.
Abi.
Ha?
Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun öyle?
Liar.
Hayır! Hayır!
Numara yapıyor, numara yapıyor. Doğru.
Siktir lan şimdi. Hop.
One ace.
Ben parkur kadınıyım. Sen seversin sevmezsin ben bilmem.
Harbi.
İlk mermiden yersen götümüzle güleriz. Götümüzle güleriz. Götümle güleriz. Hadi oyun bitsin, eğlence başlasın. Hadi iki de benden gelsin amına koyayım. Helal helal. Bu yalandı. Oo!
One king. Two kings. One king.
Ne olduğunu söyleyeyim mi size dostlar? Eli King'lerle doluydu ama o başta diğer kartı elemek.
Liar.
Harbi çok eğlenmişiz.
Yat lan! Yat!
One ace.
Yalancısın sen. Sen yalancısın. Ya oğlum bu çocuk beni sinirlendirmeye başladı. Amına he? Öyle kolay kolay masadan kalkmayacağım.
Şu an sen açma diye söyledi onu ama.
Two.
Şu an iki king diyen yalan söylüyordur. Fulya abla doğruyu söylediyse.
Two kings. Liar.
Ya of be! Yat!
Bakış çok iyi ya.
Blöf atıyorsun. Bak.
Ben Fulya'nın bir sıktığını düşünüyorum ya.
Abi bana bir bakar mısın?
Liar.
Fulya abla bana bir bak.
Sana sıkıntı. Al bakalım.
Aha. Job atmış, job atmış, Joker.
Nasıl görüyoruz ya? Ben göremiyorum. Yeşil bir şey var bende ya.
Yeşil, yeşil oluyor, kırmızı olacak şeyde de.
Guess who wins?
Bekle, silahı ben niye aldım lan?
Abi.
Oğlum hani Joker atmış?
Two queens.
Yalan söylüyorsun.
Bak bakalım yalan mı?
Nasıl ya?
Lan çok eğlenmişiz diye o kadar eğlenmişiz. Hoş geldin. Çok eğlenmişiz. Vallahi çok eğlenmişiz ya.